Bugün sizlerle kendime bir hayvan alıyorum. Benim de bir tane evcil hayvanım vardı ama evden kaçtı, kayboldu. Onu bulduğum yere gidip bakacağım. Ondan sonra gezdiğim mağazalarda mı kayboldu diye bazı mağazalara gidip bakacağım. Ondan sonra hiç bulamazsam pet shop'a gidip yeni köpek alacağım. Bu durum beni çok üzüyor. O yüzden birazcık köpeğim beni bulursa tanıması için o zamanlardaki en çok giydiğim kıyafetlerimi buluruz. Ama köpeğimi genelde dışarı çıkartırken bunu giyiyorum. O yüzden bunu alacağım. Ne yapıyorum ben şu an? Ve şu yeni oyuncağıma da bayıldım ama onu getirmeyeceğim. Çıkacağım, o köpek için her şeyi yaparım ben. Dışarı çıkarken bu gözlüğümü takıyorum. Ama o köpek beni bununla tanıdı. O yüzden bunu getireceğim. O zamanlarda köpeğim beni en çok neyi kullanıyor hatırlar, o kadar daha iyi. Bakın bir tane şapkası vardı, hatta takmıştım. O yüzden insanlara falan da soracağım. Bay Singo. Evet, ben o minnoşu burada bulmuştum. Ama burada da yok. Bunu biz atmıştık minnoşum ya. Selam. Selam kardeş. Biz de eve gidiyorduk, gezmeye gelmiştik. Selam kanka. Gidiyorum da ben hayvanımı bulamıyorum. Neyi? Lili'ye mi? Evet. Evet, Lili'ye. Dostum. Lili değil mi? Logi. Logi ne oluyor Logi? Logi. İyi misin Logi? Logi ne yapıyorsun kızım? Ay oğlum. Herhalde ağlıyor. Tamam. Öyle de evet. Ya bir de koçum sen ağlama ya. Benim gibi gözlük takmayı seven bir böyle ağlar mı? Ay. Bulacağım, tamam mı Lili'yi Logi? Evet.
Çünkü Lili'nin adını Logi'nin, Logi ondan daha büyük ya. Logi o L ile başlıyor, Lili ile başlasın diye. Biz Lili mi Lili mi yoksa Vanilya mı diye şöyle koymuştuk. İki adı koymuştuk, Lili'ye gitmişti. Ve bir tane daha köpek arasından onu sevmiştim o. Neyse. Artık arayacağız başka bir yere. Evet arkadaşlar, biz bir 8 yere daha baktık. Çekemedik. Orada çekmek yasaktı. Ama Logi yok. Son yerimiz burası. Burası. Burada hayvanlar da var. Ve Logi burada da unutmamışız. İnsanlar falan. Gel bakalım, ben seni çok sevdim. Sen erkeksin. Hav. Senin adın da Kakao olsun. Çikolata olsun ya da. Çikolata gel yanıma. Bak. Tamam. Şöyle ödemesini kartla çekebiliriz. İyi günler. Kötü günler zaten. Evet arkadaşlar, bizim merkez çarşı haricinde her yeri gezdik. Tek merkez çarşı merkezde bakıyoruz şu an. Merhabalar. Merhabalar, neden üzgünsünüz? Lara Hanım. Bu köpek ne, yeni mi aldınız? Lili nerede? Bakım mı yaptıracaksınız? Lili kayboldu. Gördünüz mü? Ne? Nasıl? Aramızda yardım edebilirim. Üzüldüm. Ama işiniz var. Söyleyeyim patrona. Patron. Efendim. Lara Hanım ne yapacakmış? Lara Hanım köpeğini kaybetmiş. Lili. Nasıl? Yapabileceğimiz bir şey var mıymış? Bilmiyorum, yardıma gidebilir miyim? Gidebilirsin, ben de geleceğim. Dükkanı kapatalım. Çok teşekkürler. Lütfen benimle gelin. Dükkan kapalı. Evet arkadaşlar, şimdi ben Wednesday'e geldim. Wednesday'e diğerlerini getiremedim, korktular. Tık tık. Kim çalıyor gene kapımı?
Gel bakalım. Ne oldu Lara, elindeki köpek ne? Bu artık benim yeni köpeğim. Lili'yi bulamıyorum. Nasıl? Lili yok mu? Lili nasıl yok? Nerede? Bulabildin mi? Nerede kaybettin? Bilmiyorum. Evden kaçmış olabilir ya da birisi çalmış olabilir. Ya da ben onu bir yerde unutmuş olabilirim. Ama buna bir şey bulmalıyız. Yardım edebilir miyim? Olur. Ama şu anlık sadece sen de unutmuş olabilir miyim? Lili, Lili. Ben de gibi değil, tamam. Dur. Ne oldu? Lili'nin benim en sevdiğim kıyafeti sürekli buna koşuyordu. Clara. Ne? Ha, o da çok üzüldü. Hadi o zaman artık çıkalım. Evet, şimdi köpeğe geldik. Belki buraya kaçmıştır diye. Bir de telefon çalıyor. Alo. Alo kanka. Lili'yi bulabildiniz mi? Yani bizim çok ağlıyor. Bulamadık. Neredesiniz peki? Çöplükteyiz. Gelebilir miyiz? Tabii ki de. Seninkinin adı neydi? Laura. Laura ne yapıyor? Koku şu an biz çıktık yola, sana öyle demez kanka. Laura ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor, havlıyor. Ondan sonra gözünden yaş akıyor. Gidiyor birilerine sataşıyor. Ondan sonra çok sinirli gözüküyor. Bir yerden koku alıyormuş gibi oluyor. Sonra başka bir şeye yol açılıyor. Onun kokusunu alıyor. Şapkasını falan arıyor da. Şu an biz Laura'dan dolayı birazcık erken geleceğiz gibi. Laura çünkü şu an kovalattırıyor. Hadi gelin hop hop diyor. Bir de bakın. Tamam kanka, sevindim. Bye. Kanka biz şimdi geldik. Neredesiniz siz? Kanka biz geldik. Raf raf raf.
Ne yapacağımızı gram bilmiyorum. Raf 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 raf. Raf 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 raf. Laura yapma. Raf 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 raf. Raf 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 raf. Ne bağırıyorsunuz? Hadi gelin bir bakalım, belki bir şey bulmuştur. Tamam, biz ikimiz gidelim. Biz üçümüz gidelim. Sen kal kanka. O da ne? Benim gözlüğümün aynısı. Nasıl? Yoga buralarda bir yerlerde olabilir. İleriye gidelim. Raf raf. Bunu çantama koymam lazım. Çünkü ben de bu tek değil de. İki tane vardı. Bir yedek bir şey. Ve ben bir kere bununla çıkmıştım. Ve ondan sonra gözlüğümü kaybetmiştim. Yeni gözlük. Laura buralarda bir yerlerde. Daha dün ben dışarı çıktığımda bu gözlüğümle çıkmıştım. Ay. Camları falan da eskimiş. Laura da vardı. Ay, Lili de vardı yanımda. Beraber geziniyorduk. Ondan sonra ben gözlüğümü galiba bir yerde düşürmüş. Arkadaşlar şu an Laura'nın hediye yerinde olabileceğini düşünüyorum. Onlar hala orada. Laura'sız yapamam. Özellikle o köpeği hiç sevmedim. İstersem geri veririm ya. O odayı da güzelleştiririm. Benim ne biçim köpek. Şu an Laura olsaydı, Lila olsaydı beni kurtarırdı. Lila, Lili yardım et. Lili. Raf raf raf. Ya, yardım edin. Raf.
Raf raf. Laura, Lindsay, bana yardım et. Laura! Merhabalar. Merhabalar. Ben en son buraya köpeğimle gelmiştim. Köpeğim kayıp. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Hayır hanımefendi, bilmiyorum. İçeri bakabilir miyim? Tabii. Bu bomba da ne? Galiba bu iş buraya kadardı. Bir şeyi sensiz yapamam. Yapamam. Daha demin köpekler canımı acıttılar. Ben bir daha oraya nasıl giderim? Lili. Raf. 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 Lili. Lili. Ha? Lili. Li. Li. Lili. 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 Sana kurban olsunlar. Canım. Nereye gittin sen? Ben sensiz ölebilirdim. Beni bu kadar mı az düşünüyorsun? Lili dur. Lili sakın diyeyim kaybolma. Alo. Lili'yi buldum. Loy loy loy. Lili. Seni çantama koymak zorundayım tatlım. Bir daha kaybolmaz. Ya, aa, bu bebek de mi? Bana bu seviyede o yardım etti. Çocuğum. Allah aşkına bir git. Boşla. Şu an şaka yapıyorsun yani.
Şu bebek sizin bebeğiniz galiba. Evet. Ben seni yerim. Lili'yi bulduk. Lili'yi bulduk. Herkes çok sevindi.